Herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi hiç yani çok
Bugün sizlerle Mega Mart oynuyoruz.
Burada Ama tabii o tamamen gerçek değil.
Mega Mart'lar bir gün iyisiler.
Sadece yani orada bunu soru işareti.
Kocam ne yapıyorsun? Sana ne?
Tamam ya.
Ne yapıyorsun? Buzdolabını açıyorum. Buzdolabını açıyorum. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey.
Bakalım neler olacak?
Kapatsana. Sana mı?
Kim olabilir?
Lan herkes sen de mi duyun çıkmış galiba. Bu ne ya?
Eşleşmesi yani savunması gelince vazgeçti.
Evet çünkü biz eşoğlu.
Geriye döndü. Mirotic 3 saniye
Ay bu da başladı ya.
Lukic, Sertaç yüklendi. Ateşi
Sen yine sütüne başladın. Ben bir şey mi söyledim diyorsun ya? Herkes deli açıyor beni. Deli deli tabii.
Evet, üst üste şampiyon olmaya çalışan tüm oyuncular haritasında ilk Barcelona'da. Sertaç Şanlı da üst üste ikinci şampiyonluğunu elde etmek istiyor.
Şu tipe bak bak bak. Şu tipe bak, tipe bak.
Koç, önce Bayern Barcelona serisiyle başlayalım. Sonra rakibimize geçelim.
Tipe bak. Böyle mor yüzlü.
Ne anlatırsın, ne gördün seride şu ana kadar?
Mor yüz.
Her maçın hikayesinin bu kadar farklı olduğunu gördüm.
Bir şeyler mi baktı?
Yani iki taraf için de yani seri oynanmıyor, maç oynanıyor bir kere.
Çikolata.
Her maçta da farklı hikayeler var.
Açalım.
Sadece şunu söylemekte yarar var.
Açıldı.
Efes'in yakaladığı zaman oyun her taraf soru söyleyecek bir alan buluyor.
Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Hiç cevapsız la.
Şimdi az önceki seride Efes ne olursa ol, ne kadar antrenörlük yaparsan yap, günün sonunda, maçın sonunda oyuncuya kalıyor demiştin.
Bana gezme gidelim, gezme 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 gezme. Gezme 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 gezme.
Sürekli antrenörlük yapıyordu. Maçın sonunda olmuyor. Ama Türkiye'de aklını karıştırdılar.
Gidelim mi?
Yani geriler inanılmaz bir koçluk becerisi gösteriyor şu anda.
Ben ne bileyim.
Jasikevicius kafası o takıldı. Ya diyor nasıl oluyor da bu diyor bir anda her maçta santrfor'da ikinci oyuncu santrfordan çıkıyor diyor.
Boş verin, boş verin. Şimdi ne?
O hariç Sertaç Hoca'nın çok fazla rotasyon ve oyuncu verimlerini etkiliyor.
Gezmeye gidelim aynen. Gidiyoruz hakikaten. Şimdi geçiremediniz. Gel.
Şut olmayan oyun kurucuyla oynamak maç esnasında falan canlı skorda biz konuşuluyoruz.
Ay burası bir şey de buraya bakan birisi yok mu?
O yüzden ama İhsan abiye katılıyorum.
Yok mu? Gerçekten mi yok?
Yani full defekti olan bir oyun kurucu bile oynanıyorsa bir şekilde oynanıyor.
Hem burası ne biliyor musun? Koridor koridor. Hem burası şey bölüm bölüm bizim evimizin bölümü.
Bunun sebebi de bence etkili olan bütün oyuncular çok daha aktif, çok daha tembel koruyucu olmaya başladı.
En alt katı. En alt katı ne de ne bakması ne şey inşallah bölüm burası.
O yüzden şutörün bölgesi ve kısalarda savunma takımları çok ağır koruyucu.
Anne baba neden bana olmaz tatlım bu sana.
İki sezon üst üste Barcelona kulüp tarihinde bir playoff maçında en az sayı attığı karşılaşmayı yaşadı.
Burada hep büyük şeyler var. Sana hiçbirisi olmaz. Ay benim okul çantam yoktu anne. Bu ne lütfen.
Geçen sezon Zenit, bu sezonda Fener'e karşı.
Lütfen. Tamam. Duygu sömürüsü yapma.
Şöyle maç. İkisi de dördüncü maç
Bu çok güzelmiş.
Ama Türkiye'de Jasikevicius'u sordular. Geçen sene de Orada da acayip
İlk defa telefonumu aldım.
Oy bu ne lan? Öcüye benziyor. Anne sen de o kadar sevinme. O iPhone değil. O Samsung. Ne? iPhone istiyorum ben.
Küçük kullanmış ama.
Tabii ki iPhone'u iPhone kullanmayız.
Çok tatlı. Anne sana bunu kıyafet alalım mı? Gitme gitme sen alalım. Oy çok tatlı. Ben bunu aldım, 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 aldım. Kalktım. Çantaya koy. Aldım, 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 aldım. Oh my god. Aldım, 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 aldım.
Maça taşımayı başardı. Hakan seni de anlatıyoruz.
Bu ne ya?
Denesene bir nasıl olacak işte.
İlk maç yani 1-1'den sonra
Oh.
Bu arada video durdu.
Sevmedim.
dördüncü maçı oynamak
Video durdu bu arada.
Ve maçın başında başladı. Mike maçı kazanmak istiyor. Çok böyle orada
Ay nasıl hiç sevmedim ben bunu. Yerde kalsın.
Ama orada savunmayla beraber
Bu ne, ben yılbaşını kutluyorum. Bu ne? Yılbaşını kutlamıyorum. Bunu alalım mı? Bunu takayım mı?
Pes annesinin telefonu açık.
Ne? Güçlü kaslı ben tutayım. Güçlü kaslı ben tutayım. <laughs> O çok sever boksları. Gelsene bir. Ne var, boks mu yapacağız şimdi? Boks şey mi var burada? Aa, inanamıyorum. En sevdiğim boks, en sevdiğim boks. Boks, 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 boks. Boksi, boksi, boksi. Ver ben takacağım. Ben. Bunu alıyoruz, al ver. Çantaya koyuyoruz. Koyamıyorum. Çanta, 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 çanta. Oyuncak.
Küpe var, küpe. Küpe.
Sus! Sus anne! Ben bir şey biliyorum. Tavuk oyuncağı alalım. Tavuk.
Ben bu küpelere aşık oldum. Ben bunları takacağım. Aşıkım çünkü. Aşık oldum.
Anne sen her şeye aşıksın ya. iPhone'a bile.
Çünkü ben her şeye aşığımdır. Ben o kadar her şeye aşığımdır ki buna bile aşığımdır. <laughs>
Yok anne. Evi de yak istersen bununla.
Sen yakarsın.
Yok yok, tamam tamam. Abartma.
Bunu sen aldın mı?
Bilmem. Ama çok tatlı oldu, fare yüzlü.
Bence
Annemi böyle geceyi yatarken korkutacağım. <laughs>
Sihirden oyuncak kalem ister misin?
Evet.
Kalem. Kalemin oldu.
Kedicik.
Kalemin oldu. Okul çantasına. Din din din. Aa, bu siparişe gönderiliyor. O zaman almayalım canım. <laughs>
Anne buradaki iğne ne işe yarıyor? Almış elini iğne annesinin kafasına sokar.
Anne bu iğne ne işe yarıyor? Bu iğne mi ne? Bu iğne.
Kızım ne yapıyorsun? Babamı soktun iğneyi.
<laughs> Kolyeye aşık mısın? Aşığım. Yok neler neler.
Anne şurada kuş var ya. Kuş alalım mı? Çok tatlı ötüyor.
Parktan alırız.
Hayır ama buradaki kuş tatlı.
Parkta tavşan var. Parkta tavşan var.
Hayır ben kuş seviyorum. Ben kuş seviyorum. Ben kuş alacağım.
Orada da kuş var. Hem bu papağan.
Papağan da olur, kuş da olur. Beraber konuşuruz onunla, sohbet ederiz. Ne haber, ne haber? Ne güzel.
Kızım şimdi alamayız. O paraylaymış. Gözü hem onu alınmaz.
Ne korkunç. Kaçın.
Daha yaparım bak.
Ya tamam tamam, parktaki kuşu alacağım.
Bak orada fare de var. Tavşan var.
Hayır hiç sevmem. Ben kuş istiyorum, kuş.
Tamam, iki tane kuş vereceğim.
Anne şuradaki ayakkabıları deneyelim mi?
Hemen almayacağım. İstersen sen al.
Tamam.
Bunu beğendim. Pamuklu pamuklu. Ama bu bana olmuyor.
Anne şuradaki kedi çok tatlı. Bana miyav dedi.
Kafam çıktı.
Yaşasın kediciğim oldu.
<laughs> Gerçek değil ama oyuncak. Hadi gidelim parka. Aa! Evet, geldik parka. En sevdiğim.
Anne, anne, anne.
Hayvanlara gidelim. Hayvan, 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 hayvan.
Anne, anne, anne.
Hayvan, hayvan.
Anneciğim gel ya buraya. Hayvanlara bakacağız. Gel.
<gasps>
Ne kadar tatlı kaykaylar var.
Ama tavşan vardı anne hani. <gasps> Tavşan.
Annem.
Kuş da alacağım, tavşan da alacağım. Bana ne?
Kuş da istiyorum ben. Kuş kuş kuş. Ha. Tavşancık hadi gel yanıma.
Beyaz mı alsam, bunu mu alsam?
İkisini de alayım.
İkisini mi alsak?
İkisini de alayım ya. Evde beraber besleyeyim. Üçünü de alayım. Üçünü de evde beslerim. Hatta tavuğumu bile evde besleyeceğim. Çok seviyorum.
Oyuncak tavuk o.
Ama neyse. Tavuğum canım tavuğum.
Bu hayvan paketi. Hayvan paketi gelsin de herkes ölsün.
Hayvanlarım.
Hayvanların ona hayvan paketi kız ama hayvan hayvan.
Anne bak size yemek getirdim. Teşekkürler kızım. Kaçtın. Kuş mu? Kızım. Bir de bebek arabasına koymuş ya. Ben bu kızla ne yapacağım kızım? Çabuk gel. Aa, bak burada resim yapma yeri var. Resim mi? Öyle koş. Otur şuraya, seni çizeceğim.
Bu böyle mi çiziliyor ya? Bu nasıl çiziliyor anne? Böyle mi çiziliyor? <laughs> Hayır.
Anne tavuğu çizdim. Nasıl olmuş?
Çok.
Kızım bu yeşil mi? Kızım bari bir renk eklersin, sarı eklersin. Bu direkt siyah.
Böyle yapar. Bu ne?
Kızım sen tavuğu değil dünyayı mı çizdin? Neyi çizdin? Kirli çöpleri mi çizdin? Ne yaptın kızım sen ya?
Bir şeyler çiziyorum anne, nasıl?
Anneciğim gözün kapalı nasıl resim çiziyorsun? Gözün kapalı çizdiğin için mi böyle çiziyorsun?
Ya.
Tamam. Aç o zaman gözüne bak resmine. Ne?
<laughs>
Nasıl? Ama ben tavuğu çizmiştim. Anne senin yüzünden resmin bozuldu. Ha.
Böyle mi yapılıyor?
Evet. Ben tavuğumu öyle çiziyorum. Benim canım tavuğum. Yapıyor bak.
Sen düğmesine basıyorsun.
Hayır. Ben onu çok seviyorum.
Karpuz yiyecek mi kızım?
No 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 no. Yiyeyim hadi.
Aa.
Tavuk koş. Bir sonra otur tavuk. Güneşten D vitamini al. Ben buradaki balonu bakacağım. Anne buradaki balonlar beni uçuruyor.
Sen de tutma kızım.
Anne uçuyorum ben.
Neredesin? <laughs> Aa.
Uçuyorum. <laughs> Anne çok eğlenceli diyetler yapacağım. <laughs> Tavukçuk sen de orada güneşlen. Anne uç.
Gel.
Anne tavuğu bağlayacağım. Uçacak o da.
Uçuyor tavuk.
<laughs>
Ne? Tavuk mu uçuyor?
Tık tık tık.
Tavuk. Tavuk. Gel buraya. Ben niye tavuğun peşinden koşuyorum?
Neyse.
Bisikletle gidiyor. Tavuk. Tavuk. Ah, inmiş. <laughs> Ay bisiklet.
Bir tavuğu çantaya koydum. Haydi sosisli yemeğe. Efendim acil yemek yemeniz gerek. O yüzden yani acil yemek yemeniz gerek. Arkadaşlar, kapatabilir açabilir miyiz? Arkadaşlar. Ay. Acil yemek yemeniz lazım yani. E bunlar neden yoksa sanırım biz bunları cidden kızılma bir tane bir şey yani. Şunları çekebiliriz. Tam gerisi sana patates istemiyorduk. Kola istemiyorum, ben kolayı severim. Şu eşyaları hemen şuraya koymalısınız. Acil yemek. Tamam, acil yemek anladık. Acil acil yemek. Acil acil yemek. İnsanın patates koyuyorum, patates istemiyorlarmış. Lan sen koyuyorsun. Ben burada ödeme yapıyorum şu anda. Tamam. Efendim ne isterdiniz? Bir yer var kızım. Ama kızım. Ben de olacağım. Ben de burada dururum. Arkadaşlar. Köpeğim. Sizin için şöyle bir şey hazırlayalım. Çıkalım. Siziniz. Ben için ne yapsak ki başka? Donat var mı? Var diyorlar. İşte çilekli var. Çilekli çilek. Vişneli var. Kremalı çikolatalı var. Tamam, ben vişne. Tamam.
Ay bir şey diyeceğim. Ben bir tane köfte istedim da. Hem tamam hemen hemen efendim. Acil hatırlamam lazım. Pişiyorum bir tane köfte. Ay. Götüreyim. Hadi. Alın efendim. Teşekkürler. Ben şimdi içecek olarak da smoothie istiyorum ben. Tamam, smoothie'lerimiz geliyor. Mor istiyorum ben. Tamam, mor. Afiyet olsun. Bitti. Hadi gelin. Hadi arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.